Sevgili dinleyiciler, Güncel Yorum programında köşe yazılarını dinliyorsunuz. Sırayı Bugün gazetesinden seçtiğimiz bir köşe yazısı alıyor. Doğu Ergil'in yazdığı Durum Değerlendirmesi başlıklı yazıyı sunuyoruz. Bugün Türkiye'de ne oluyor diye sorulduğunda terörizm kol geziyor denebilir. Öncelikle söyleyelim, terörizm başka yollarla karşılanamayan taleplerin şiddet ve dehşet yoluyla gerçekleştirilmeye çalışılmasıdır. Kürt talep ve tepkileri önce isyanlar, sonra PKK öncülüğünde silahlı kalkışmaya dönüştükten sonra dizi halinde bütün hükümetler onu bastırmayı denediler. İlk kez AKP hükümeti şiddeti daha büyük devlet şiddetiyle bastırmak yerine siyaset ve uzlaşma yöntemini benimsedi. Yöntem doğruydu. Yanlış olan bunu silahlı bir örgütle müzakere ederek yapmayı denemekti. PKK silahlı bir örgüttür ve siyasetini silah ve şiddetle yürütür. Onun silah bırakması, temsil ettiğini iddia ettiği halkı kazanmak ve taleplerini böyle radikal bir örgüte ihtiyaç duymadan dile getirmesiyle mümkündür. Bu olursa halk PKK'ya benim için ölme, öldürme der ve evlatlarının örgüte katılmasını engeller. Buna karar verecek olan Kürt halkıdır. Oysa bu halka hep sizin sorununuzu biz çözeceğiz, siz de bizim çözümümüzü kabul edeceksiniz dendi. Bu yöntem işlemiyor. Yakın zamana kadar Kürtlerin 3'te 2'si AKP'ye oy veriyordu. Yukarıdaki kibirli tavır ve bu partinin etkisine giren devletin hoyratlıkları nedeniyle daha fazla sayıda Kürt HDP'yi destekleyince AKP tek başına iktidar olanağını yitirdi. Bu durumu kabullenemeyen AKP, HDP'yi baraj altında bırakmak için PKK'nın üstüne çullandı. Yani onu düelloya çağırdı. PKK'nın niteliği belli, terörist örgüt. Hiçbir kural ve yasaya bağlı değildir. Hükümetin düellosuna karşılık vermeye karar verdikten sonra envai çeşit cinayet işledi. Bununla hem gücünü ve etkinliğini hem de insan kaynaklarını ne kadar kolay yenileyebileceğini ispat etmek istiyor. PKK da biliyor ki akıttığı kan ne kadar çok olursa çatışma hali o kadar kısa sürer ve yine uzlaşma zemini doğarsa eli çok daha kuvvetli olur. Bu taktiksel hesap nasıl görülmedi? Demek ki ciddi bir istihbarat ve stratejik planlama zafiyeti var. Gelin ülkeyi yasa boğan, gelecek konusunda toplumu belirsizliğe ve karamsarlığa sevk eden gelişmeleri bir dizi soruyla anlamaya çalışalım. 1. Şiddet yoluyla çözülemeyen ve sosyal bilimler diliyle sosyal anlaşmazlık denen sürecin farklı yöntemlerle çözümünden neden vazgeçildi ve kısır döngüye geri dönüldü? 2. Bu siyasal bir karardır ve iş başındaki hükümetin iradesini yansıtır. Hükümet kararının sonuçlarını üstlenecek midir? Yoksa şiddete dönüşün hasarını başkalarına mı fatura edecektir? 3. Barış süreci yürürlükteyken yerli bir örgüt olan PKK, şimdi mi yabancı güçlerin maşası, Türkiye üzerine oynanan oyunların aracı haline geldi?
4. PKK alan hakimiyetini ele geçirdi deniyor. Bu durum zaman içinde oldu. Bu ülkenin istihbaratı ne yaptı? Gerekli bilgiyi topladıysa hükümet niye harekete geçmedi? 5. Silah yığınağı yapmak, yani ruhsatsız silah edinmek yasa dışıdır. Bu bilinmesine rağmen neden harekete geçilmedi? Geçilmemesinin kanlı sonuçlarını kim üstlenecek? 6. Süren kanlı boy ölçüşme bir gün muhtemelen Öcalan'ın çağrısıyla pat diye sona erecek. O halde bugün savaşan, canıyla, uzuvlarıyla, siyasi kararların bedelini ödeyen insanlarımıza ve ailelerine ne diyeceğiz? Onlar bir süre sonra bitecek ve bir iç savaşa ne kadar gönüllüler, hele parasını verip askerlik görevinden kaçanları düşündüklerinde. 7. Diyelim tekrar ateşkes ilan edildi. Bugüne kadar sağlanamayan çözüm için daha yaratıcı bir öneri veya girişim var mı masada? Tamam, biz büyük devletiz de bu büyüklük biraz karar ve icraata yansısa iyi olur, diyor Doğu Ergil, Bugün gazetesindeki yazısında.